Bir sohbet, bir insan. Bir sohbet, bir insan köşemizde bugünkü konuğumuz Bilge Şimşek Doymuş. Bilge Hanım çalışma ortamında çok pozitif bir hanımefendi ve insana güven veriyor. Son dönem el attığı konularda gözle görülür bir deneyim kazandı ve bugün bu deneyimlerinden yararlanacağız. Sağlıklı beslenmenin sadece yemek düzeni olmadığını Wellbeing konusu altında bizlerle paylaşacak. Hazırsanız başlıyoruz. Wellbeing nedir? Anlatır mısınız?
Hayli kaotik, tedirgin ve belirsiz geçirdiğimiz son 2 yılda aslında herkesin bu kavramla nasıl haşır neşir olduğunu, bu kavramı nasıl merak ettiğini ve nasıl yükselen bir trend olduğunu tüm dünyada görmüş olduk. Nedir wellbeing? İyi olma hali. Ya da tam Türkçe'ye çevirirsek esenlik. Biraz daha açalım. İyi olma hali nasıl olur? Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin, sağlıklı bir ruh. Yani bizim tüm bedenlerimizde sağlıklı olma halimizdir wellbeing.
Fiziksel, zihinsel ve ruhsal bedenlerin eş zamanlı bir denge içinde olması ve birbirleriyle uyumlu olması için ilk olarak hangi çalışmalar yapılır?
Wellbeing tüm bedenlerimizde iyi olma halidir dedik. Aslında bedenlerimiz hepsi birbiriyle iç içe geçmiş bir enerji alışverişi içerisinde. Yani bu ne demek oluyor? Ben sağlıklı besleniyorum, çok güzel besleniyorum ama hayatımda hareket yok. Zihnim karma karışık, çok yoğun. Dolayısıyla benim zihnimdeki bir tıkanıklık ne oluyor? Zihinsel bedenimdeki bir enerji akışında bir tıkanıklık oluyor. Bu işte benim fiziksel bedenimde bir hastalık olarak bana geri dönebiliyor. Depresyona girmek, depresyona girdiğinde ne oluyor? İşte iştahın kesiliyor ya da kötü besleniyorsun ve başka hastalıkları beraberinde getiriyor gibi. İlk olarak hangi çalışmalar yapılır? Şimdi herkesin aslında doğru bilinen bir yanlış var. Yani sağlıklı olma hali sanki iyi besleniyorum, tamam artık ben sağlıklı bir insanım gibi düşünüyor herkes. Ama bu tamamen bir yanlış. İlk olarak birinci sırada sirkadiyen ritimlere göre uyku. İkinci olarak stres yönetimi.
Üçüncü hareket etmek. Dördüncü sıraya beslenmeyi koyabiliriz. Sonra işte şefkatli bir kalp, iyi olma vesaire şeklinde bu listeyi uzatabiliriz. Ama birinci sırada uyku, ikinci sıra stres yönetimi, beslenmeyi ta gördüğünüz gibi dördüncü, beşinci sıralara attık. Ki ben bu Wellbeing uzmanlığı eğitimini alana kadar benim için birinci sırada hep beslenmeydi. Bunu öğrendiğimde hani suratıma bir tokat yemiş gibi olmuştu. Ama sonra o dünyaya girince, işin iç yüzünü öğrenince gerçekten de o sıralamanın ne kadar doğru olduğunu öğrendim.
Detoks sadece beslenme şekliyle değil, zihinsel ve ruhsal olarak desteklenmediğinde başarılı olamıyor. Neden?
Evet, aslında bu bir öncekiyle çok bağlantılı. Çünkü ne oluyor? Biz fiziksel bedenimiz için bir detoks yapıyoruz, kilo veriyoruz. Ama aradan bir süre geçiyor. Bir sene, 3 ay, 5 ay verdiğimiz bütün kiloları geri alıyoruz. Neden? Çünkü diğer bedenlerimizde olan sorunları çözmediğimiz için, ruhsal olarak iyi olmadığımız için ya da zihinsel bedenimizde sıkıntılarımız olduğu için istediğimiz sonuca ulaşamıyoruz. Çünkü sağlık bütünseldir.
Diyet uzmanları danışmanlarına Wellbeing tarzı bir diyet öneriyorlar mı?
Geçmişte hele zaten kesinlikle tamamen beslenme üzerindeydi. Ama şu anda diyetisyenler de bu konuda eğitimler alıp kendilerini geliştiriyorlar. Bizim de eğitimimizde beslenme uzmanları da vardı. Onlar da bu konuda kendilerini belli bir seviyeye getirip donanımlandırıyorlar. Bunu gördük. Bu çok iyi. Olaya onlar da bütünsel bakmayı aslında öğreniyorlar. Ama bu bir süreç, zaman alacak.
Wellbeing farkında olmaktan geçiyor. O zaman öncesinde farkındalık eğitimi mi almak gerek?
Ya tabii ki hayatımızdaki bütün değişim ve dönüşümler aslında farkında olmak, farkına varmakla başlıyor. Ama bunun için bir eğitim alınmalı mı? Hayır, bence alınmamalı. Çünkü sen zaten bir şeylerden rahatsızsan, bununla ilgili kötü bir geçmişin varsa, bir şey yaşadıysan, o dünyanın içine girdiğinde adım adım zaten farkındalığın yükseliyor. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben rahatsızlığımdan sonra beslenme dünyasına girdim. Çünkü benim için birinci suçlu beslenmeydi. O dünyaya girdim. O dünya da bana başka başka kapılar açtı.
Ha, ne oldu? Gördüm ki aslında beslenme çok da arkalarda olması gereken bir şeymiş. Ve bunları öğrendikçe gerçekten de öyle olduğunu da teyit ettim. Yani ben zaten çok kötü beslenen bir insan değildim. Çevremdeki insanların beslenmesine bakınca zaten kötü beslenmiyormuşum. Ama neden? İşte neden neymiş? Stresimi iyi yönetemiyormuşum. Sirkadiyen ritimlere göre uyku uyumuyormuşum.
Bağırsak fonksiyonlarının wellbeing üzerinde nasıl bir etkisi var?
Biliyorsun ki bağırsaklarımız için ikinci beyin deniyor. Hatta son zamanlarda belki gerçek beynimiz söylemleri dönmeye başlamış bilim dünyasında. Bağırsaklarımız tabii ki çok etkili. Bağırsak sağlığının bozulması birçok hastalığı beraberinde getiriyor. İşte bir geçirgen bağırsak teşhisi konan birisinin beyninde de aynı zamanda eş zamanlı sızdıran beyin teşhisi konuluyor ve bu ne oluyor? Sisli bir beyine sebep vermeye başlıyor. Hocamız bize şöyle demişti. Bağırsaklardan beyine giden, şu an rakamını hatırlamıyorum, bilmem kaç tane bağlantı var. Kim kimi yönetiyor arkadaşlar? Kim kimi yönetiyor demişti. Çok etkilenmiştim bu söyleminden. Gerçekten kim kimi yönetiyor? Yani o detaya bakınca işte serotonin, o bütün o mutluluk hormonunun beynimizin parasempatik ve sempatik loblarına giden sinyaller hepsi bağırsaklardan gidiyor. Yani bağırsağı rahatsız olan bir insan depresyona girebiliyor.
Düşüncen neyse davranışın odur, wellbeing formatında nasıl değerlendirilir? Gen kodlarını değiştirip düşünceleri ve sonucunda davranışları değiştirebiliyor muyuz?
Düşünce nedir? Düşüncen neyse davranışında odur. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Siz en derininizde yatan arzunuz neyse osunuz. Arzunuz neyse niyetiniz odur. Niyetiniz neyse ameliniz odur. Ameliniz neyse de kaderiniz odur. 2009 yılında Nobel ödülü kazanan Elizabeth Blackburn, galiba ismini İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Epigenetik bilimiyle ilgili bir Nobel ödülü alıyor. Burada aslında bizim davranışlarımız 2 saat içerisinde bizim genetiğimizi değiştirebiliyor. Yani bu ne demek? Şimdi ben sabah kalktım. İlk yaptığım şey neyse benim bütün günümü etkiliyor o davranışım. Davranış düşünceye dönüşmüyor. Davranış genetiğimizin durumunu değiştiriyor. Yani Benim kötü bir DNA'm var ve kötü davranışlarla, kötü beslenmeyle, işte hareket etmiyorum, iyi uyumuyorum, ne olacak? O kansere dönüşecek. Orada çünkü bekliyor o DNA, genetiğimden gelen bir şey var. Ama ben doğru davranışlarla, doğru günlük rutinlerle o DNA'nın yapısını değiştirebiliyorum 2 saat içerisinde. Pasifte tutuyorum. Yani onu aktif etmiyorum. Telomerlerimin uzamasını sağlıyorum. Telomer ne? DNA'larımızın ucundaki koruyucu kromozomlar. Bu aslında bizim well aging sürecimizi belirleyen şey. O telomerlerin uzaması ve kısalması benim günlük yaşam tarzımla alakalı. En büyük hata ne biliyor musunuz? Biz hep dışa yönelik bir şeyleri yapıyoruz. İşte kırışmayayım, işte şuraya şu bakımı yapayım, buraya bu bakımı yapayım, şu operasyonu geçireyim. Aslında her şey, bütün hastalıklar bakınca içeriden çıkıyor değil mi? Çünkü içeriye kimse bakmıyor. Asıl önemli olan içeriği beslediğimizde içerinin güzelliği de dışarıya vuruyor.
Geçmiş dönemlere gitme şansınız olsaydı hangi döneme gitmek isterdiniz? Neden?
1920'li yıllara gitmek isterim. Neden? Çünkü bu yılları büyüklerimizden de dinleyebildik ya. Hani nasıl bir yaşam olduğunu bildiğim için ve o yıllar benim şu an yaşamak istediğim ortam ve fikirlerime, yaşam tarzıma çok uygun diye düşünüyorum. Ve hep böyle bir iç geçiririm. Keşke ben yanlış zamanda doğmuşum. Keşke o yıllarda yaşasaydım.
Şükür hali, umut etmek, öz saygı, öz sevgi, wellbeing yaşamını ne kadar etkiliyor? Biraz açar mısınız?
Şükür etmek bizim kültürümüzde var. Ama öz saygı, öz sevgi bence bu kavramlar küçüklükte öğretilmeyen kavramlar. Hep dış odaklı yetiştiriliyoruz. İnsanlara ayıp olmasın, insanlar yanlış anlamasın, el alem ne der? Bu kavramlarla yetiştiriliyoruz, yetiştirildik. Çocuklarımızı da belki öyle biz de farkında olmadan yetiştirdik. Bu wellbeing'le beraber benim öğrendiğim şey önce bilgi, kendine sarılma, kendini sevme. Çünkü ben yoksam hiçbir şey yok. Dolayısıyla önce kendimize saygımız olacak, kendimize şefkat göstereceğiz. Nasıl şefkat göstereceğiz? Kendimize bakarak, kendimizi önemseyerek, işte o tüm bedenlerimize gereken şefkati ve ilgiyi göstererek. Bunun bir sürü yolu var. Kendimize zaman ayırarak. Yani mesela ben bu süreçte öğrendim ki kendim için hiçbir şey yapmıyormuşum.
İş koşturmacası. Ne yapıyorum? İş için bir emek veriyorum. Koştur koştur çalışıyorum. Sonra dönüyorum. Eve yetişmeye çalışıyorum. Aileme yetişmeye çalışıyorum. Sevdiklerime yetişmeye çalışıyorum. Ama bilge olarak kendim için hiçbir şey yapmıyormuşum. Bunu gördüm.
Yaşamın bir mucize olduğu fikri Wellbeing felsefesiyle örtüşüyor mu?
Yaşamın bir mucize olduğu fikri Wellbeing'le elbette ki örtüşüyordur. Yani örtüşüyor da diyebiliriz, örtüşmüyor da diyebiliriz. Bu biraz böyle göreceli bence. Yaşam evet bir mucize, İnsan fizyolojisi, insan yapısı da bir mucize. Ama bunu keşfetmediğimiz zaman, bunun farkına varmadığımız zaman zaten Wellbeing devreye giremiyor. Giremeyince de dolayısıyla örtüşmüyor. Yine burada işin içine farkına varmak, onu bilerek yaşamak ve o içimizdeki mucizeleri ortaya çıkarabilmek.
Çağlar öncesinde yaşamış atalarımız Wellbeing tarzına daha mı yakındılar?
Kesinlikle uygundu. Bir kere sirkadiyen ritimlere göre uyku onlarda vardı. Hava karardığında ne yapıyor? Herkes evine çekilip uyuyor. Güneş doğmadan önce de uyanıp güneşin doğuşunu karşılıyorlardı. Bu ne oluyor? Biyolojik iç saati aktive ediyordu. Stres yönetimi evet var. Savaş ya da kaç. Orada yapacakları iki şey vardı. Ya savaşıyorlardı ya kaçıyorlardı. Streslerini de çok iyi yönetebiliyorlardı. Hareket zaten sürekli bir hareket halindelerdi. Zaten sirkadiyen ritimlere göre uyuyup uyandıkları için günün diğer kalanını işte besinlerini arayarak hareket halinde geçiriyorlardı. Beslenme deyince zaten şu anki gibi her şeyde bir katkı maddesi, bir şey olmadığı için sağlıklı şeyler de yedikleri için zaten beslenmede yerine getirdikleri bir maddeydi. Yani bütünsel sağlığın aslında bütün gereklerini yerine getirdiklerini görüyoruz. Çok yemek de kötü bir şey. Yani mesela yapılan bir araştırmada 100 yaşını geçen insanların nasıl beslendiği araştırılmış. En fazla 2 öğün beslendikleri görülmüş. Yani az yemek de bizim otofaji mekanizmamızı çalıştırıyor, hücrelerimizi yeniliyor. Yani çok yemek de iyi bir şey değil. Atalarımız da öyle. Günde 5 öğün yemek yemiyorlardı. Yani bulup karınlarını doyurup ondan sonra yemek işi onlar için bitiyordu.
Wellbeing için herkesin günlük uygulayacağı bir beslenme etkinliği, zihinsel etkinlik ve fiziksel etkinlik anlatır mısınız?
Wellbeing için yapılacak aslında çok şey var ama özet geçersek beslenme şekli Ayurvedik beslenme. 5000 yıllık bir geçmişi var. Beden tipine göre beslenme. Yani hepimiz doğuştan bir beden tipine sahibiz. Bu bünye tipimizi bulup, Ayurveda'da buna doşa deniyor. Güncel doşamızı bulup bu doşaya göre bir beslenme tarzı, Ayurvedik beslenme. Öğün olarak değil, mevsime göre ve o bünye tipine göre neyi daha yoğun yemeliyiz, neyi daha hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Mesela şu an Vata mevsimindeyiz. Vata bünye tipi boşluk ve hava elementinden oluşuyor. Dolayısıyla bu ne demek? Kuru, soğuk, hafif. Bu mevsimde öğünlerimizde mutlaka sıcak çorba olmalı. Bol bol her öğünden önce mutlaka sıcak çorba tüketmeliyiz. Mesela Ayurvedik bünye tipi ve Vata'ya göre. Fiziksel etkinlik tabii ki hareket hayatımızda hep olmalı. Hareketsiz bir beden en kötü uyuşturucunun yapacağı etkileri yapar bünyemizde. Dolayısıyla hareket şart. Ayurveda'ya göre de vücudumuz için en etkili hareket yoga. Yoga hareketleri. Sabahları mesela güneşe selamla güne başlamak bile çok büyük bir değişiklik yaratacaktır. Zihinsel etkinlik tabii ki en güzeli meditasyon, zihnimizi dinginleştirmek için.
Wellbeing denilince hangi atasözümüz veya buna uygun söylenmiş bir söz aklınıza geliyor?
Wellbeing çok bütünsel, yani bütün bedenlerimizde iyi olma hali ya. Mesela bizim en yaygın atasözümüz sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Ama orada mesela bence tek bir iyilik halinden bahsediyor. Sağlam kafa, sağlam bütünsel bedenlerde bulunur diyebiliriz. İşleyen demir ışıldar mesela gibi atasözlerimizi wellbeing'e uyarlayabiliriz.
Bir sohbet, bir insan burada sona eriyor. Son söz sizin.
Wellbeing herkesin hayatında yer etsin istiyorum. Müthiş bir bilgi birikimine sahip oldum aldığım bu eğitimlerle ve bu bilgileri herkesle paylaşmak istiyorum. Herkes wellbeing felsefesiyle tanışmalı ve hayatında yapacağı küçük değişimlerle, küçük gündelik rutinlerindeki değişikliklerle kendileri için büyük değişimler yapabilsin, yapsın istiyorum.
Sorular harikaydı. Tamamen wellbeing odaklı. Bu konuda donanımlı gördüm seni. Teşekkür ediyorum bana vaktini ayırdığın için, wellbeing ile ilgili bu güzel bilgileri paylaşmama vesile olduğun için. Birlikte belki çok daha güzel şeyler de yaparız ileride. Senin bu konuyla ilgilenmen de ayrıca heyecanlandırıyor beni çünkü. Teşekkür ediyorum emeğin ve zamanın için.